Evet canlar, Tülin'in mutfağının zeytinyağlı yaprak sarmaları merakla tarifi genelde sorulur. Ve abla nasıl yaptın, abla nasıl yaptın, hemen ben de size tam ayrıntısıyla birlikte bir video çektim. Yaprakların efsaneliğini de görüyorsunuz, tamamen birinci kalite. Zeytinyağlı yaprak sarması nasıl yapılır? Kızlar biliyorsunuz ben Güneydoğuluyum. Güneydoğu'ya özgü bir zeytinyağlı yaprak sarması yaptım. Bakalım bizim iç harcımızı beğenecek misiniz? Beni takibe alıp destek verirseniz çok sevinirim. En azından YouTube kanalıma abone olun. Biliyorsunuz ücretsiz canlar. Desteklerinizi bekliyorum. Sarmanın tarifi geliyor. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ben Siirtliyim. Siirt yöresine ait zeytinyağlı yaprak sarması. Bizim yaprak sarmamız bu şekilde oluyor. Antalya'da da yapıyorum, satıyorum, çok beğeniliyor. Kesinlikle ilk olarak bolca soğan doğradım. Soğanlarımı ekliyorum. Şimdi akılda kalıcı bir şekilde malzemelerim nelerdir? Soğan, bir bağ maydanoz, yani tabii ki yapacağınız ölçüye göre. Kesinlikle yeşil nane kullanıyorum. Yeşil nanemi de doğradım. Yeşil nanemi de ekledikten sonra abla içerisine biber mi girer? Evet, biz Güneydoğulular bolca biber de koyuyoruz. Bizim malzemeler böyle bu şekilde oluyor. Ki ben satıyorum, bayağı da beğenilerek yeniliyor. Çok insanlar ciddi anlamda tutuyor. Domatesimi de ekledikten sonra yani 4 ürün maydanoz, biber, soğan, yeşil nane varsa koyun. Çok da illaki onu da koymak zorunda değilsiniz. Biber, domates, bu şekilde malzemelerimiz. Hemen ardından pirincimi üzerine ekliyorum. Evet arkadaşlar, ilk olarak sumak ekşimizi ekliyoruz. Sumak ekşimizin hemen ardından limon ekşimizi ekliyoruz. Limon ekşimiz çok önemli. Hemen ardından da nar ekşimizi ekleyeceğiz. Nar ekşim de kalmamış şu anda, fark ettim kızlar. Neyse önemli değil. 3 ekşiyi ekliyorsunuz. Hemen baharatlara geçiyorum. Birazdan ben nar ekşisini komşudan tamamlarım. Kızlar bu Siirt'in reyhanı. Bakın şu kadarcık reyhan yeterli. Ama o bile tadını bambaşka yapıyor. İşte püf noktası burada kızlar. Yani Tülin'in mutfağının baharatları nelerdir tek tek gösteriyorum. Şimdi yeşil nane koymuştum ama kesinlikle yine de kuru naneyi de kullanıyorum. Çok seviyorum naneyi içerisinde. Yani aslında beğeniliyor da, öyle söyleyeyim. Böyle Urfa'nın farklı bir isotla toz biber, pul biber karışımı bir baharat bu kızlar. Böyle isot diyebilirim buna. İsotumu da ekledikten sonra toz biberime geçiyorum. Evet arkadaşlar, 2 kaşık da böyle toz biberimi ekledim. Baharatlı sevenler için baharatlı, baharatsız sevenler daha da aza indirgeyebilirler. Baharat zevki size kalmış bir şey. Bu da normal pul biberimiz. Böyle acılığı, ekşiliği size kalmış. Hemen bunu da alıyorum. Karabiber olmazsa olmazımız canlar. Karabiberimizi de ekledikten sonra